Herkese merhaba, ben İrem. Bu videoda sizlere AliExpress'ten yaptığım kırtasiye alışverişleriyle alakalı ne varsa hepsini anlattım. Sevdiğim mağazalardan tutun da ücretlendirmelere kadar işte, e, neye dikkat etmemiz gerekiyor, fiyatlandırmalar nasıl değişti, çünkü değişen şeyler oldu. Hepsinden bahsettim. Hatta bazı yerlerde direkt kendi AliExpress'im üzerinden böyle göstererek, ekran görüntüsü alarak anlatacağım. E, umarım faydalı olur çünkü Instagram'dan bununla alakalı çok soru alıyorum. E, haliyle AliExpress'ten alışveriş yapmayan bir sürü insan var. Umarım bu konuyla alakalı aklınızda bir şey kalmaz. Kalırsa da aşağıya yorum olarak yazarsanız bildiğim kadarıyla sizlere anlatmaya çalışırım. Başlıyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istedim ki ben AliExpress'ten sadece kırtasiye alışverişi yaptım. Başka hiçbir şey almadım. Yani hani bu bilgiler sadece benim kırtasiye alışverişlerimle alakalı olacak. Yani çünkü satıcılardan satıcılara değişiyor olay. Yani benim kırtasiye alışverişlerimde bile bu böyle oldu. Yanlış bir şey olmasını istemem. İlk önce neden AliExpress? Biraz ondan bahsedebilirim. AliExpress'i çünkü bir kere denedim ve hoşuma gitti. Gelen ürünler zaten muhteşem. Burada gördüğünüz her şey AliExpress'ten. Kendi Instagram'ımda paylaştığım çoğu şey AliExpress'ten. Çünkü çok soruyorlar nereden diye. Ben direkt AliExpress diyorum. Ee, başka bir yerden alışveriş yapmadım. Bir üç sene önce, yani üniversiteden yeni mezun olduğum zaman da e, AliExpress'e şöyle bir bakayım dedim. Çünkü artık journal konusunda daha böyle güzel ürünler ortaya çıkartmak istiyordum. Malzemem sıkıntılıydı. Daha önce topluyordum bir yerlerden böyle desenli bant vesaire ama sticker noktasında ve bayağı bir zorlanıyordum açıkçası ürün çeşitliliği anlamında. O yüzden en iyi seçenek olarak AliExpress'i düşündüm ve gerçekten de bu konuyla alakalı çok fazla satıcının olduğunu, çok fazla mağazanın olduğunu gördüm. Yani o kadar çok ürün çeşidi var ki insan bir girdiğinde böyle bir şoka giriyor. Hani onu da alayım, bunu da alayım falan. Benim açıkçası bir iki ay sadece incelemeyle geçti. Biraz e, uygulamayı anlamaya çalıştım. İşte nereden ne yapılıyor, yorumlara baktım. Fotoğrafla çok fazla ürünleri gösterenler olmuş ki bence bu çok avantajlı. E, bunları falan inceledim. En sonunda da bir alışveriş yapayım dedim. Benim zaten yani kendi kredi kartım olduğu için hani ekstra bir şeye gerek kalmadı. Kredi kartıyla alışveriş yaptım. Bu arada banka kartlarıyla da olabiliyor. Ee, sonrasında bir iki başladım. En çok takip edilen mağazaya dikkat ettim. En çok seçilen ürüne dikkat ettim ki hani şey gibi düşündüm. Bunlardan memnun kalınmış ki bu kadar sipariş verilmiş şeklinde. Oylar vesaireler çok önemli. Ee, onlara dikkat ettim ve alışverişimi yaptım. Gerçekten de bu bekleme süresine de kendimi hazırlamıştım. İşte iki ay falan beklerim vesaire gibi. İlk başlarda hakikaten bazı mağazalarda iki buçuk ay beklediğim oldu, üç ay beklediğim oldu. Yani hatta direkt İngilizce böyle çeviri falan <laughs> kullanıp şey yazdım, hani nerede benim ürünlerim falan gibi böyle bir E, modda konuştum mağazalarla. Hepsi cevap veriyor. Cevapsız bırakan yok. Biraz taciz etmiş olabilirim. Hepsine böyle sürekli işte geri iade edeceğim falan gibi ufak tefek tehditler falan da savurmuş olabilirim ama sonunda hepsi geliyor. Gelmeyen ürünüm olmadı. Benim kendim e, iptal ettiğim oldu mu? Oldu. Bir tane iptal ettiğim oldu. Ben o konularda sıkıntı yaşamadım. Ne böyle para sıkıntısı, ne işte geldi gelmedi vesaire. Çünkü bazı yorumları okuyorum. Hani böyle bayağı ürünü gelmeyen, işte ne bileyim, e, parasını geri iade etmeyen mağazalar falan olmuş. Belki bu diğer alanlar içindir ama benim kendi kırtasiye alışverişlerimde böyle bir problem çıkmadı. İlk başlarda kargo ücreti falan ödemiyorduk. P T T böyle direkt bizim bahçeye sepeti atar gibi atıyordu. Ben eve bir geldiğimde yerde <laughs> kargomu falan buluyordum. O kadar free'ydi her şey. Ama ondan sonra işler değişti. Ben mesela ücretsiz gönderim yapan mağazalardan alıyordum. Yani ekstra kargo ücreti istemeyen mağazalardan alıyordum. Ki yine böyle çok kaliteli ürünler yapan, getiren mağazalarda kargo ücreti almıyordu ne hikmetse. Bu hoşuma gidiyordu yani. Ürünler bence çok uygundu. Burada böyle hani beş on liraya alacağımız şeyleri orada iki katını aynı fiyata falan alabiliyordum. O yüzden bekleme süresi benim için hiç sıkıntı değildi. İşte bu P T T sonradan bir gümrük ücreti falan koydu. Vergilendirdi sanırım. O konularla alakalı böyle şey fikrim yok. Hani ne ücreti eklendiğine dair bir fikrim yok. Hani sadece bir ücretlendirme yapıldı. Ee, daha önce sanırım olmayan bir şeydi bu. İlk başlarda benim alışverişlerimde de yoktu. Sonradan eklendi. İşte böyle bir on iki ile başladı, on üç oldu, on beş oldu, on altı oldu falan. Yani ben en son alışverişlerime yirmi iki yirmi üç lira ödediğimi biliyorum. Yani onun haricinde çok daha fazlasını ödemedim. Kiloyla ve gramla alakalı bir şey olabilir. Ben toplu sipariş yapan, yani toplu sipariş eden bir insanım. Bir mağazadan yani böyle bir beş altı tane ürün alacaksam anca öyle sipariş veriyorum. Hem kaybolmaması anlamında daha böyle büyükçe bir şey olsun diye, hem de bir ücretlendirme olacaksa tek seferde olsun diye yapıyorum bunu. Ee, işte o şekilde böyle kilosuna göre falan sanırım ya da içindeki ürüne göre de mi olabilir, hiçbir fikrim yok. Böyle bir ücretlendirme geldi. Bunda da bir sıkıntı yoktu. Hani çünkü işte dediğim gibi böyle yirmi beş liraya geçmeyeceği için ödediğim fiyat. Onları da ödedim, ödedim. Ama sonra bu Eylül, Ekim'de yeni bir şey geldi. Bütün benim ücretsiz gönderim yapan mağazalar pat diye gönderim ücreti koydu. Her ürün için. Şimdi burada işler biraz karıştı. Yani ben, em, dedim ki bir bakıyorum, bir ürün seçiyorum beş lira ama gönderim ücreti yirmi beş lira. Ürünü seçtiğimde otuz lira ödemek zorundayım. Dedim ne alaka? Sonra biraz bu işin acaba dedim başka yö-, yöntemi var mı? Bazı mağazalar şöyle bir şeye başlamış.
Belli bir fiyatın üstünde olursa sizin toplu alışverişiniz kargo ücreti almayacağız demiş. Ama o belli ücret ne biliyor musunuz? yüz lira ve üzeri. Yani illa size böyle ya yüz yedi lira, yüz on bir lira, bazıları yüz elli lira falan demiş. Bazıları hiç bunu bile koymamış. Her üründen gene gönderim ücreti alıyor. Biraz saçma çünkü neden? <laughs> Tek bir mağazadan alışveriş yapıyorum. Madem hepsine tek bir tane kargo ücreti koy, ona da okeyim ama her ürün için ekstra kargo ücreti niye ödüyorum ben? O konular beni biraz sinirlendirdiği için ben yedi aydır AliExpress'ten sipariş vermiyorum. Bu sırada Türkiye'deki küçük böyle işletmelere yönlendim. Biraz daha kendi biriktirdiğim stickerları harcayayım bari falan demek zorunda kaldım. Ama gerçekten artık dayanamıyorum ve tekrardan bir, e, sipariş oluşturacağımın farkındayım. Bu sefer para biriktirip toplu alışveriş yapıp kargo ücreti almayana kadar, yani yüz lirayı doldurana kadar ürünleri sepete ekledim. Açıkçası bu yöntemi şu an uygun buldum maalesef. Ee, şimdi size bir de uygulama üzerinden ne ne değildir onları göstereceğim. Hadi bakalım.
Uygulamaya girdiğinizde sizi aslında daha önce baktığınız ürünlere benzer şeyler karşılıyor. Akışta da benzer ürünlerle denk geliyorsunuz. Burada takip edilenlere tıklayıp ya da ilham olarak size gösterilen ürünlere bakabiliyorsunuz. Hoşunuza giden ürünleri sepetinize eklediğinizde sepetinizde bu şekilde bütün mağazaların altlarında hangi malzemeler olduğu gözüküyor. Sepetle alakalı ilk göstermek istediğim şey expired, yani süresi dolmuş, zamanı geçmiş ürünler diyebiliriz. Bunlar sizin seçtiğiniz halde sepetinizde olsa bile bazıları mağaza tarafından kaldırılmış ya da başka insanlar tarafından alındığı için bitmiş ürünler oluyor. Ya kaldırabiliyorsunuz ya da benzer ürünler seçeneğine tıklayıp, e, farklı mağazalardan aynı ürünleri bulabiliyorsunuz ya da benzerlerine ulaşabiliyorsunuz. Ürünlerin ücretleri ve gönderim ücretleriyle alakalı kısma geçecek olursak bir örnekle göstereceğim. Bakıyorsunuz burada yüz on altı T L üzerindeki siparişler için ücretsiz gönderim demiş. İşte benim tercih ettiğim aslında bu oluyor. Alışveriş yapacağınız mağazalarla mesajlar yoluyla iletişime geçebiliyorsunuz ki bence bu çok avantajlı. Onlar size anında geri dönüş yapıyorlar. Gördüğünüz gibi bazen size promosyonlarla alakalı bilgilendirme yazıyorlar ya da sipariş verdiyseniz sipariş bilgilerinizi anında size gösteriyorlar. Bazı ürünlerin gönderim süresi doluyor. Benim başıma da böyle bir şey gelmişti. Gördüğünüz gibi ben İngilizce yazarak, e, satıcı ile iletişime geçtim ve bekleme süresinin dolduğunu, ürünleri iptal edeceğimi söyledim. Kendisi bana virüs sebebiyle bu ürünleri göndereceğini ama geç olacağını, sabretmem gerektiğini söyledi. Eski siparişlerimde gördüğünüz gibi ürünler çok beklememe rağmen elime ulaştı. Yani iletişim kurmanız aslında önemli. Hemen iptal etmeyi düşünmeyebilirsiniz o yüzden.
Favori mağazalarımdan bahsedecek olursam burada birkaç seçenek gösterdim. En sık alışveriş yaptıklarımı görüyorsunuz. Ben takipçi sayılarını ve sipariş sayılarına odaklandım. Zaten ana sayfalarından hangi ürüne nasıl ulaşacağınız, kategorileri göreceğiniz çok net bir şekilde gösteriliyor. Dikkat etmeniz gereken şeyin dediğim gibi sipariş ve takipçi sayısı olabileceğini söyleyebilirim. Yorumlar da aynı şekilde önemli. Bir sipariş oluşturduğunuzda gönderilen ürün kısmına gelip siparişinizin nerede olduğuna dair bilgi alabiliyorsunuz. Takip kısmına bastığınızda ürünler nerede, hangi aşamada, nereye ulaştı bu şekilde gayet net gösteriliyor. Tahmini varış süresi de gösteriliyor. En çok kullandığım bir diğer özellik görüntülenenler. Burada eski nelere baktığınız gösteriliyor ve ürünler gitmiş mi gitmemiş mi bakabiliyorsunuz. Sırada böyle bu şekilde daha önce alışveriş yapıp takip ettiğim mağazalar var. Şimdi en önemli kısım gönderim ücretleri ile ilgili anlatacaklarım var. Görüyorsunuz örnek olarak burada kargo ücretiyle ürünün ücretini toplamış bir mağaza. Diğer ikinci ürünü seçtiğinizde otomatikman sadece ürünün fiyatını ekliyor ve kargo ücretini eklemiyor. Son örnekte de gene sekiz lirayı ekleyip sadece ürünün fiyatını ekliyor. Fakat bu mağazada her ürün ve kargo ücretini ayrı ayrı topladığını göreceksiniz. İşte bu biraz dezavantajlı olan kısım. Bir önceki mağaza tek bir paket olacağı için bir tane kargo ücreti almasına rağmen bu mağaza her kargo ücretini her ürün için uyguluyor ki bu oldukça dezavantajlı ve maliyetli bir şey anlamına geliyor. Uygulamayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Varsa sorularınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.